Şifa niyetine yenen deli bal insan sağlığını tehdit ediyor. Özellikle Karadeniz bölgesinde yaygın olarak yetişen komar çiçeği balı ya da yörede bilinen adıyla deli bal hangi oranda tüketilmeli? Şifa kaynağı bal nasıl oluyor da öldürüyor? Detaylar yine haberimizde.
İzmir'de 73 yaşındaki Çetin Işık şifa olsun diye Karadeniz'den deli bal getirtti. Ancak balı fazla tüketince hayatını kaybetti.
Deli balı dediğimiz balın içinde granotoksin dediğimiz bir toksin var. Bu çok küçük oranlarda bulunuyor. Fakat eğer yüksek oranda bulunursa zehirlenme özelliği var.
Zehirlenmenin ilk belirtisi uyuşma ve baş dönmesi. Eğer deli bal aşırı tüketilmişse felce, hatta ölüme bile yol açabiliyor.
Bilinç kapaklığına varan ciddi tansiyon düşüklükleri olabilir. Şok durumu gelişebilir.
İçinde komar, zifil çiçeği ya da dağ gülü özünün bulunduğu bala deli bal deniyor. Bu çiçekler Karadeniz bölgesinde yaygın biçimde yetişiyor.
Arıcılarımızın en büyük hatası şurada da var. İnsanlara kestane balını farkında olmadan içinde koydukları bölgede orman gülü de oluyor. Arı ister istemez o mevsimde o çiçekten de alıyor.
Balı tehlikeli yapansa aşırı tüketimi. Uzmanlar deli balın günde bir çay kaşığından fazla tüketilmemesini öneriyor.
Tansiyonun belli bir seviyeye çekmesine ciddi anlamda faydaları var. Bizim de sürekli kullanan arkadaşlarımız var. Bunları biz kontrollü kullandırıyoruz. Çünkü dozu fazla kullandırıldığı takdirde yüksek tansiyon hastasını dahi öldürebilecek konuma getirir.
Doz aşımı olunca bünyeyi alt üst ediyor. Azı karar, çoğu zarar olan deli balın tüketiminde çok dikkatli olunması gerekiyor.
Orman gülünün nektarından çıkarılan bir zehir var. Türkiye'nin Karadeniz kıyısındaki bölgesinde ölümcül felce sebep olduğu için kötü şöhretiyle tanınır.
Gladstone'un nesi var?
Deli bal hastalığı.